Kilis tava, dört adet patlıcan, bir kilo koyun kıyması, yüz gram kuyruk yağı, üç adet kırmızı biber, bir bağ maydanoz, beş adet kuru soğan, dört adet domates, yedi adet sivri biber, iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir baş sarımsak, toz kırmızı biber, tuz, karabiber.
Nurselciğim, önce kilis tavanın soğanlarını doğraya- doğrayalım.
O bıçaktan memnun musun?
Kendi bıçağım.
Ha? Öyle mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle başka bıçak kullanamam.
Bak iki oldu, bu tongaya düşüyoruz.
Sürmene bıçağı.
Şey küçük ya, ben de öyle küçükle yapamıyorum çok.
Evet, evet.
Geçen gün de bir konuğumun kalmadı mı aynı bıçağı? Bakayım. Aynı bıçak muhtemelen. Ver bakayım. Göster bakayım bıçağını.
Benzeri.
Bak.
Hemen hemen.
<laughs> Evet.
Evet.
Neyse sen de unutursun, böyle böyle koleksiyon olur.
Hediyemiz olsun, hiç sorun değil.
<laughs>
Soğanları doğrayabildiğimiz kadar küçük küçük, ufak ufak doğruyoruz.
Kilis tava sizin en meşhurlarınızdan bir tanesi.
En meşhur yemeğimiz kesinlikle koyun kıymasıyla yapıyoruz ve koyun kıymasına biraz kuyruk yağı katıyoruz. Çünkü kebaba lezzetini veren her zaman kuyruktur.
Hı hı. Gelenekçi misin yemekte? İlla böyle kendi yemeklerini mi yaparsın?
Gelenekçiyim. Kesinlikle gelenekçiyim ve hiç değişikliklere de tahammülüm yok açıkçası. Çünkü lezzetini o gelenekselliğin verdiğine inanıyorum.
Sen İstanbul'da yaşıyorsun.
İstanbul'dayım ben. Küçükyalı'da yaşıyorum.
Şey yalnız yaşıyorsun. O, oğlun evli mi?
Oğlumla yaşıyorum.
Ha, onunla yaşıyorsun.
Kızım evli. Oğlumla yaşıyorum. Bir tane de Alman kurt köpeğimiz var. Dişi Vilma. Üç kişilik çekirdek bir aileyiz.
Dur dur, Vilma'yı hemen geçme. <laughs> Vilma'nın ismini koyarken e, çok e, hoşuma gitti bu konuşma. Yani herkes için hani eğer evde hayvan be- besliyorsa çok değerli, ailenin bir bireyi oluyor.
Evet.
E, onlara bazen insanların isimlerini de koyabiliyor sahipleri. Aslında bu bana çok garip gelmiyor, çok hayvansever biri olarak. Çünkü onun böyle kızı, oğlu, hani hakikaten ailenin bir ferdi.
Evet.
Neler düşündün isim?
Ee, bana kalsa ben Zeynep, Elif gibi geleneksel bir kadın ismi koyacaktım.
Hani kızım çünkü yani.
Kızım çünkü dişi, ama çocuklar dediler ki kızım ve oğlum, anne dışarıda seslenirsek ve o isimde bir kadın geçerse ayıp olur. Yabancı isim verelim, yabancı isim verelim dediler.
Aslında da öyle. Aslında da doğru.
<laughs> Ee, onlar Olivia istedi, Temel Reis'in sevgilisi. Ben dedim hayır, öyle olacaksa Fred Çakmaktaş'ın eşi olsun.
Temel Reis'in sevgilisi.
Olivia yabancı.
Ha?
Safinaz bizde, dışarıda yabancılarda Olivia.
Safinaz. Ha ha. Ha.
Kızımızın ismi Vilma.
Evde mi, birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evde büyük bir evimiz var, üç artı bir.
Zor olmuyor mu?
Çok zor oluyor ama sevince her şeye katlanılıyor.
Oluyor ya.
Çok tüy var tabii ki evde ama onun sevgisi her şeye bedel.
Ben de yani evde golden baktım. Yani çok seviyorum ama yani hem ona da kıyamadım.
Evet.
Kocaman hayvan evin içinde dön dolaş böyle.
Tabii tabii.
Bir de bana kızıp da böyle birkaç yere evimde pisletince böyle inatmış gibi teşekkürler dedim ona. <laughs> Ben yapamadım yani evin içinde.
Biz barınaktan aldık. Buradan o mesajı da verelim seyircilerimize.
Lütfen verelim. Evet, böyle bakın.
Lütfen satın almayalım, sahiplenelim.
Evet.
Çünkü o hayvanların bize ihtiyacı var. Sokak hayvanı deyip geçmeyelim. Evdeki artık yemekleri lütfen çöpe atmayalım. Küçük bir köpük tabakta kaldırım kenarına koymamız yeterli.
Hı hı. Kesinlikle. Çok güzel söyledin.
Ben tabii bu arada konuşurken soğanları istediğim şekilde profesyonel doğrayamıyorum.
Konuşturma mı beni diyorsun?
<laughs> Yok, buraya, sürekli buraya bakmam <laughs> gerekiyor.
<laughs> Sen bak, doğru.
Ama bu, bu kebabın içinde zaten e, o soğanların hepsi öleceği için çok da önemli değil.
Bak ben şimdi o profesyonel doğrayamadıklarını telafi edeyim sana.
Heh. Olur.
Şununla yapayım, sonra takvime gideyim, susayım, tamam mı?
Olur. Aa, ne demek.
Bak şöyle yapalım. Ben anladım sen ne diyorsun. Bak bu bıçaklar çok güzel şekerim.
Evet.
Oldu mu istediğin gibi?
Şöyle toplayalım mı biraz, pardon.
Olur. Bak şununla bence onları düzeltebilirsin.
Hı, hı. Tamam.
Gel Harun'cum, biz bakalım bugün neler olmuş. Newton demiş ki, eğer diğer insanlardan benim için bir şey yapmalarını bekleseydim hiçbir zaman yapamazdım. Yürü be <laughs> sesim geldi. Neden biliyor musunuz? Ben bunu çok söylerim ya. Yani özellikle bir kadın olarak kadınlara e, şu anda bunu söyleyeceğim. Sen de muhtemelen katılırsın çünkü çok sen de güçlü, böyle çabalayan bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Ya sürekli ağla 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 ağla, hani öyle böyle böyle de gerçekten bir arpa boyu yol alamıyor bence insan. Birilerinden bir şey beklemeyin. Yani gerçekten kendi aklımız var, elimiz ayağımız var. Kendimizi geliştirebiliriz. Paramız da yoksa devletin bir sürü kursları var. Yani kendimizi geliştirmek, değiştirmek gerçekten bizim elimizde. Başkasından bir şey beklediğiniz süre boyunca da gerçekten bir bakacaksınız yaşlanmışsınız ve hiçbir yol alamamışsınız bence. Erkek ismimiz Celal, kız ismimiz Oya. Bugün e, Ankara Devlet Tiyatrosu Şinasi sahnesi açılmış bin dokuz yüz seksen sekizde. Oya ismi demişken benim tatlışım, bir tane tanıdığım çok tatlı bir Oya var. Ay çıkaramadım. Heh.
Yansımadan hemen. Ya, iyi mi yansıması? Bu benim aşkım. Oya annem e, Kasımpaşa Çocuk Yuvası'nda on sekiz yaşında gönüllü olarak girip şu anda saçları hala beyaz. Dur aşkım benim, şuraya takayım şunu. Hala çocuklarla birlikte onlarla yatıp kalkıyor. Evine gitmiyor.
Ne güzel.
Evi orası olmuş. Kaç tane çocuğu kurtarmış belli değil. E, buradan ona ellerinden böyle her yerinden öpüyorum.
Soğanlarımızı doğradık.
Üç soğan yaptı. Ha, iki yaptın.
İki tane büyük olduğu için iki tane yeterli. Bir kilo koyun kıymamızı ekledik.
Hı. Koyun kıyması biraz kokar. Değil mi?
Koyunun nerede otladığıyla alakalı bir şey.
Ha.
Tabii eğer çok kekik yemişse, nane yemişse kokmaz. Şu anki kıymamız da gayet güzel gözüküyor. Henüz bir koku yok.
Sen bana istedikçe ben malzeme katayım. Sarımsaklarını küçültmemi ister misin sana?
E onu en son, en son onu doğrayacağım içine.
Tamam.
İki yemek kaşığı domates salçası alalım. Dolu dolu.
Şu an istiyorsun.
Hı hı.
Patlıcanlarımızı da tuzlu suya koydun.
Tuzlu suda beklesin onlar. Bir kaşık da biber salçası alayım.
Ben mesela iki kaşık biber, bir kaşık domatesçiyim.
Acılığına bağlı. Nasıl? Ee, biber salçası acı mı?
Çok acı değil. Çok acı değil.
Biraz da o zaman alabilirim biber salçası. Teşekkürler.
En çok içinde sevdiğim şeylerden bir tanesi kırmızı biber. Şöyle onu rondodan geçirdik.
Evet. Onu da ekleyelim.
Hem çok güzel gözüküyor, hem böyle güzel bir lezzet veriyor.
Teşekkürler.
Başka tuz muz katayım, tuzunu, gazını.
Ne kadar yoğurursam o kadar iyi. Biraz yoğurayım.
Sonra mı katıyorsun baharatlarını?
Yo, aslında şu anda da katabiliriz. Ama ne kadar çok yoğurursam o kadar lezzetli olur kilis tava. Küçük doğradığımız sarımsakları da ekleyelim kebabımıza.
Maydanozu da yine çok güzel ve böyle bir demet bol bol doğradın.
Evet.
Yoğurmaya devam edeceksin.
Yoğurmaya devam edeceğim. Baharatlarını kattık. Tuz, karabiber, kırmızı biber.
Karabiber atmadık, sadece tuz attım.
Karabiber burada.
Başka ne dedin? Tuz, karabiber,
Kırmızı biber deriz biz. Siz toz biber diyorsunuz herhalde. Biraz daha.
toz kırmızı biber mi?
Evet.
Ben toz kırmızı biber diyorum ya da pul biberse pul biber diyorum.
Hı hı. Yeterli.
İster misin hepsini?
Teşekkürler. Burada yine kuyruk yağımız var. Ee, iki yüz gram çektirdik ama yüz gram yeterli gelecek buna. Bütün malzemelerimiz tamam. Bir güzel yine yoğuruyoruz.
Kuyruk yağı yine onun içinde böyle bir kimsenin anlayamayacağı bir lezzet olacak.
Eriyecek. Tabii. Kuyruk yağı eriyecek ve tepsinin altına döşediğimiz patlıcanlar kuyruk yağını emecek.
Hı hı. Evet. Ben patlıcanlarını dizeyim mi senin?
Onları bir süzmem lazım.
İşte şöyle.
Kilisli avratlar ne olur bana kızmasınlar. Şimdi eminim aralarında konuşuyorlardır. Be, böyle de sarımsak mı doğranır diye ama bu kadar kameranın karşısında doğramak o kadar kolay bir şey değil.
<laughs> Şu doğru söylüyorsun.
Kilis tavanın altına e, genelde patlıcan yerleştirilir. Ama bu arzuya göre altına dilim dilim patates de yerleştirebilirsiniz. Benim gibi hiç patlıcansız patatessiz de yapabilirsiniz. Ama en eski geleneksel hali şu an bizim yaptığımız şekilde patlıcanlı olan.
Patlıcanla olan mı? Hı. Zaten e, etle sebzeyi mutlaka birleştirin diyorlar. O zaman çok daha kaliteli bir şey yemiş oluyorsunuz.
Evet.
Besin değeri olarak. Yapıştırıyorsun bilerek.
Çok ince yapmıyoruz e, harcımızı. Çok ince yaptığımız zaman yanar hemen üstteki et, alttaki patlıcanlar pişmez. Bir parmak kalınlığı diyebiliriz şu anda etin kalınlığı.
Çalışıyor musun?
Ben çalışıyorum. Benim esas mesleğim yeminli Almanca tercümanım ben. Hı hı. Fakat masa başı işinden sıkıldığım için son iki iki buçuk yıldır gayrimenkul danışmanı olarak bir kurumsal şirkette çalışıyorum.
Ev ev satışı kiralaması yapıyorsun.
Hareketli bir iş olduğu için çok seviyorum. Ev satıyorum, ev kiralıyorum. Şimdi önümüz yaz, evlilik mevsimi başlıyor. İşlerimiz inşallah daha da açılacak.
Sence ev almak için en doğru zaman ne? Satın almak için.
Bence kış ayları tabii ki.
Kışın daha uygun oluyor evler.
Tabii ki arz talep meselesi.
Kiralıksa
E, kiralığın zaten sezonu var. Kiralıklar en çok Eylül ayında okulların açıldığında ve yine yaz aylarında rağbetli olur. Yine kışın fiyatlarda hafif bir düşme olur kiralıklarda.
hmm.
Çünkü hiç kimse kışın taşınmak istemez.
<laughs> Ya hem soğuktur hem de eşyalar da sefil olur.
Evet. Tabii. Hem de çocuklu aileleri düşünürsek okuldu vesaire.
Yerleşmiş olurlar.
Evet. Taşınmak istemezler. Ben bir kaseye su alabilir miyim yanıma?
Tabii.
Çok e, görüyorum artık böyle resimlerini koyuyor emlakçılar. Çok fazla kadın emlakçı olmaya başladı.
Evet. Zaten kadınlar, erke-, erkekler bana kızmasınlar ama bu sektörde kadınlar erkeklerden daha başarılı tabii ki.
Daha mı başarılı? Hadi ya.
Ee, bir de herhalde biz ev sahiplerine daha fazla güven veriyoruz diye düşünüyorum. Çünkü sözleşmeyi bize vermeyi tercih ediyorlar.
Şu anda ciddi oklar bize dönecek.
<laughs>
<laughs>
Kızmasın bana erkek meslektaşlarım. Ama gerçek bu. Bunu zaten kendileri de biliyor. Elimizi biraz ıslatarak güzelce presliyoruz mu diyelim.
Bir de hepsini de birbirine de kaynaştırdın. Aslında parça parça koydun ama şu an bütün gibi durdu.
Evet. Evet.
Patlıcan hiç gözükmüyor. O su da onun pişerken işine yarayacak.
Evet.
Çok güzel yaptın.
Görüntüsü güzel oldu.
Güzel oldu.
Evet. Şimdi bunun kenarlarını domates, biberle süsleyeceğiz.
Fırını ısıtalım. Bunlar herhalde senin için tamam.
Evet.
Daha da kalınlaştırmayacaksın. Fırını da iki yüze getirdim. İstersen düşürürüz.
iki yüz yeterli. Biberleri şimdiden koymuyoruz. Çünkü biberler çok çabuk piştiği için
Hı hı. Onları
onları, onları sonra koyalım. Bunlar şimdi bu şekilde.
tamam.
Ben bunu bir de şöyle keseyim.
Daha güzel mi pişsin?
Daha güzel pişer. Hem de servis yapması kolay olur.
Hı.
Tamam. Bunu fırına verebiliriz bu şekilde.
Çok iyi yaptın. Helal.
Teşekkürler.
Kaç derece olsun?
iki yüz derece yeterli. O zaten tahminen yirmi yirmi beş dakikada pişecek.
Kilis tavamızın tarifini bir daha izleyin. Kapamaya yakın biberlerini ekleyeceğiz. Sonrasında da salona götürelim sizi. Devam edelim eğlenceye. Buyurun.